Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, Millet İttifakı olarak
Şu ittifakın adını değiştirsek ya.
Ne diyeceğiz?
Altı patlara ne dersiniz?
Davutoğulları.
şu oturma düzenine de karar vermemiz lazım.
Yaş sırasına göre oturalım. Ülke bu haldeyken oturma düzenini mi konuşacağız? Beni konuşalım.
Ben bakanken bir oturma düzeni vardı, mahvettiler.
O halde herkes hazırsa başlayalım.
Ben rahat değilim burada.
Ses nereden geliyor?
Ruh mu çağırdınız?
<laughs> Yok şey o.
Ben niye masada değilim?
Ya altı kişilik yer ayırtmışız.
Ya şunu çağırmasaydınız o zaman.
Ben mi?
He, oyun kaç ki senin?
bir seksen yedi. Boyun demiyor, oyun diyor.
Ha, sıfır seksen yedi.
Al işte. Ben niye masada değilim?
Pervin, basın gelecek şimdi, görüntü alacaklar. Kapatıyorum.
Niye? Benden utanıyor musun?
Kapatmam lazım. Tünele giriyorum, kapandı.
Şekerim düştü benim.
<laughs>
Yemek nerede? Gelecek. Sana sorma. Biliyorum, reklam olsun.
Siparişi verdim, geliyor.
Ne geliyor?
Gelmekte olan.
Ya şimdi neyi konuşacağız biz? Benim bakanlık yaptığım dönemi konuşalım mı? Ne dönemdi be? Ha? Orta Asya'dan geldik, Selçuklu, Osmanlı falan çok bir şey yapamadık. Sonra ben bir bakan oldum, hop süper güç oldum. Bir bıraktım, hop dibe vurdum.
Hayır, ben başbakanken süper güç olduk. Hayır, ben destek verdiğim için süper güç olduk.
Eh, yeter. Ben bu kadar seçim kaybettiğim için süper güç olduk, tamam mı? Takdir etmesini bilin. Ee, saçma bir şey mi söyledim?
Her zamanki dozda diyelim.
Şu güçlendirilmiş parlamenter sistemi anlatsana Meral.
Güçlendirilmiş parlamenter sistem güçlendirilmiş yeni formülüyle şimdi çok daha güçlü.
Formül ne bu arada?
Formülü kimseye söylemiyoruz.
Güçlendirilmiş eyalet sistemi de olmalı.
<laughs> Her neyse, o halde ortak bildiriyi açıklayalım.
Ne zaman?
Anlamlı bir tarih olmalı. yirmi yedi Mayıs boş. on iki Mart da olabilir. yirmi sekiz Şubat'a ne dersiniz?
Ben yirmi sekiz Şubat'a okeyim. Her türlü yirmi sekiz Şubat'ın altına imza atarım. Attım, gene atarım.
Aa ne güzel. İttifakın yeni ismini de bulduk. yirmi sekiz Şubat İttifakı diyelim mi?
Rakamlarla konuşmayı severim, bana uyar.
Ben her türlü okeyim.
Ben emin değilim. Ya şu masada bile anlaşamazken ülkeyi nasıl yöneteceğiz biz?
Yedi bölge var, herkes bir bölgeyi yönetsin.
Öyle demek istemedi ki, değil mi Pervin?
Ya ben niye dolaptayım, niye masada değilim?
Bitirdik toplantıyı Pervin, kalkıyoruz zaten. Bir dahakine söz.
E yemekler gelmedi.
Ha, ben yemeğin parasını ödemeyeceğim deyince onlar da getirmediler demek ki. <laughs>
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.